Turbolu, ÖTV muafiyetine giren, donanım olarak gayet de dolu, sunroofundan, geri görüş ekranından katlanır yan aynasına kadar olan birçok aracımız var. O araçları da sizi ÖTV muafiyeti almanız için bekliyorum. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün böyle 2024 yılı Ocak ayında bir araya gelmişken dedik ki işte değişen kanun nedir? ÖTV muafiyetlerden bahsediyorum. Hangi araçlarımız giriyor? Bizden bir kaybınız var mı? İşte geleceğe dönük neler planlanıyor? Ya da biz nelere okuyoruz? Çünkü sanki böyle ÖTV muafiyetindeki düzenlemeler sanki birazcık böyle kervanı yolda düzecekmiş gibi bir his yarattı insanlarda. Aslında öyle değil. Kanun açık ve netti ama tabii onu anlamak, onu yorumlamak zordu yani. Sonuçta kanunun dili de farklı oluyor. Biz bile birçok şeyi işte vergi dairesine gönderdiğimiz bazı evrakların olmadığını gördüğümüzde ya da buradan sisteme giriş yaparken sistemin verdiği uyarılarla netleştiriyoruz. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Bizden bir kaybınız var mı? Hangi araçlar giriyordu? Hangileri girmiyordu? Hangileri girebilirdi, girmeyecek? En azından onlardan bahsedelim dedik. Böyle ÖTV muafiyetlerini ilgilendiren bir kısa video yapalım istedik size ki bilgilendirme videosu amacı güden de bir video olacak bu. Her şeye başlamadan önce her zamanki gibi de diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka modeli olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum ve ÖTV muafiyetlerini ilgilendiren bu videomuzda başlıyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten yılın 3. ya da 4. ayından sonra Hyundai, yani Hyundai showroomlarından Hyundai'den alabileceğiniz araçlar belliydi. İşte o araçlardan bir tanesi i10'du, ikincisi i20 idi, üçüncüsü de Bayon'du. Bunun haricindeki araçlarımız zaten rakamsal anlamda ÖTV muafiyetiyle alabileceğiniz araçlar kapsamından çıkmıştı. Haliyle Tucson almak isteyen, Kona almak isteyen ya da Elantra almak isteyenler giremiyorlardı o moda. Belki Elantra'nın Prime paketinde böyle bir şey olabilirdi. İşte onu da işte birçok da Elantra'yı aslında ÖTV muafiyetiyle son ana kadar verdik. Hatta burada çektiğimizde en son bir showroom turu videosu vardı. Orada da bahsetmiştim. Yasadan bir gün önce test ettiğimiz bir tane Elantra Prime vardı. Mesela en şanslılarından birisiydi bence o geçen senenin. Şimdi geldik bu yıla. Bu yıl neler değişti? Aslında çok bir şey değişmedi. Yani geçen sene 3. 4. hatta 2. aydan sonra alabildiği araçlar neyse aynılarını yine bizden alabiliyor. %40 yerlilik oranı istiyordu araçlarda. Birçok marka eleminize olmuştu burada. Çünkü yerli araçlar yoktu ellerinde. 3 ya da 4 markanın elinde yerli araç vardı. Onlardan birisi de bizdik efendim, Hyundai'ydi. Zaten ÖTV muafiyetiyle en hızlı satan araçlardan birisiydi i20 mesela ya da bayon yerli kategorisine giren araçlar. 1.0 turbo versiyonuyla geliyordu ve aslını sorarsanız ya atmosferik bir araç almak istemiyorum diyenlerin tam istediği cuk oturan bir araç olmuştu. Yine aynı şekilde i20'nin Elite paketi, i20'nin Style paketi, i20'nin Jump paketi, bütün versiyonları şu an ÖTV muafiyeti alabileceğiniz araçlar kapsamında, hem de yerli araçlar efendim.
Bayon'da da yine Jump, Style ve Elite. Onda da bütün donanımları şu anda ÖTV muafiyetiyle alabileceğiniz araçlar kapsamında devam ediyor. Biraz daha SUV olsun diyorsanız Bayon'u da tercih edebilirsiniz. Rakamsal anlamda en minimal aracınız ne diye soracak olursanız da şu an için i10'un gelen versiyonları, bir tane Style paket var yanlış hatırlamıyorsam kotamızda kırmızı renkte. En cazip rakama sahip olan ÖTV muafiyetli aracımız da oydu. Yani ben bir sıfır araç alayım ikinci el alacağıma raporum da var elimde diyorsanız o aracı alabiliyorsunuz. Yani bunlardan birazcık bahsetmiş olduk size. Yani turbolu, ÖTV muafiyetine giren, donanım olarak gayet de dolu, sunroofundan geri görüş ekranından katlanır yan aynasına kadar olan birçok aracımız var. O araçları da sizi ÖTV muafiyeti almanız için bekliyor efendim. Ondan bahsettik. Şimdi gelelim kanunda ne gibi değişiklikler oldu? Bizleri nasıl etkiliyor? Gelecekte bizleri neler bekliyor? Az çok yorumlardan bahsediyorum. Fakat bunların yorum olduğunu sadece bizim burada yaşadığımız tecrübede size aktardığımızı unutmayın. Kesin bilgi değildir. Kesin bilgi için devletin bu konuyla alakalı işte hastaneler olabilir, vergi daireleri olabilir. Buralardan daha net bilgiler alabilirsiniz. Biz tecrübelerimizi paylaşmak adına burada. Yani sohbet ediyormuşuz gibi düşünün. Hani bir emin olmadığımız bir şeyler varsa zaten söylüyoruz. Onları da daha yetkili ağızlardan duyabilirsiniz. Bazen emin olduklarımızı bile net olarak söyleyemeyebiliyoruz. Şimdi birincisi, önceden 5 yıldı bu muafiyet durumu. Zaten bunu defalarca herkes, Niyazi de bildiğim kadarıyla bununla alakalı bir video yaptı, anlattı. Bir de benim dilimden dinleyin istedim ben. 5 yılda eskiden 5 yılda bir aracını yenileyebiliyordu ÖTV muafiyetli araç alanlar. Fakat yasa 28'iydi yanlış hatırlamıyorsam yasanın ya da 27'si. Yasanın çıkış tarihi Aralık 2024. 2024 yılı Aralık ayı 27 ya da 28'de çıkan yasadan o gün itibariyle artık 5 yılda aracını satabilecekti öncesinde araç alanlar, fakat 10 yılı dolmadan yeni bir araç alamayacaklardı. Burada bazı mağduriyet yaşandı mı? Kesinlikle yaşandı efendim. Aracını 3-4 ay ya da bir sene önce satmış, almak için gün sayan ya da biraz daha paramız olsun azıcık daha düzgününü alalım ya da yetmiyor bu para biraz daha bekleyelim ya da bu araç olmaz biz biraz daha üstlerini alalım diye beklerken bir anda şok olduk efendim. Biz de şok olduk. Elimizde böyle bekleyen birkaç işimiz vardı. Bir baktık ki olmadı. Niye? 10 yıl dolmadan bu hakkın tekrar verilemeyeceğiyle alakalı bir uyarı aldık bu arada ekranlarımızda. Ve haliyle 10 yılı beklemek durumunda kaldılar. Yani 5 yıl içinde satabiliyor, 5 yıl sonra satabiliyor daha doğrusu. Fakat yasadan önce araç alanlardan bahsediyorum. 5 yıl sonra satabiliyor ama yeni araca ulaşmak için 10 yılı doldurması gerekiyordu. Yasadan sonra araç alanlar için ise yanlış yorumlamıyorsam burayı dediğim gibi tekrardan bakacağız, yorumlayacağız, soracağız. Soruyoruz, bazen net bilgi de alamıyoruz ama 10 yılı dolmadan satamıyor ve 10 yılı dolmadan araç alamıyor gibi bir durum var. Onunla alakalı net bilgiyi öğrendiğimde tekrar buradan bir düzeltme videosu da yaparız, farklı bir şey varsa onu da söylemiş bulunalım. Şimdi yerlilikten biraz bahsetmek istiyorum. Bizde mesela Tucson'un bazı versiyonları, Kona, Elantra, bunların hepsi aslında yeni değerleme oranıyla Ocak ayı itibariyle 2 milyon 300 bin civarlarına çıkmış olan rakamla birçok versiyonu ÖTV muafiyeti verebilecek durumdayken şu an veremiyoruz. Niye? Çünkü bu araçlar yerlilik oranını kurtarmıyor. Bu araçlar ithal araçlar.
Birçok markanın da böyle araçları vardı. Onlar da şu anda onu karşılamıyor. Karşılayan araçlar dediğim gibi 4 marka yanlış hatırlamıyorsam ve o markalardan tekrar söylüyorum birisi de biziz ve biz sizi ÖTV muafiyetli araç sahibi yapmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Raporlarla alakalı, içerikle alakalı değişiklik yok. Aynı raporlar yine geçerli. Fakat kullanıcı taahhüdü dediğimiz bir evrak vardı. Vergi dairesinin istediği bir evraktı bu. Onda ufak bir değişikliğe gitmiş. Birinci dereceden 3 akrabasının adını yazabiliyorduk alta. Artık 2 akraba için müsaade ediyor. Onu da söylemiş olalım. Birinci dereceden kastımız neydi onu da söyleyelim. Hem de bir yenilemiş olalım o bilgileri. Birinci dereceden kastımız şuydu. Eşi, çocukları, kardeşleri, gelini ya da damadı, bunlardan ikisini yazabiliyoruz. Orada sıhri hısım diye özellikle belirttiği bir kısım var o taahhüdün içinde. İşte o sıhri hısım gelin ve damattan bahsediyor. Enişte, dayı, amca, dede, torun, bunlar maalesef resmi olarak kullanıcı olarak yazamadığımız kişilerdi. Bunu da buradan altını çizmiş olalım. Çünkü çok soru geliyor bununla alakalı. Hatta şöyle sorular geliyor. Diyorlar ki ya bizde bu arabayı kullanacak kimse yok. Sadece torun var. Nasıl kullanabilir? Onunla alakalı da noter ve vergi dairesi izniyle düzenlenmiş kullanıcı olarak atanmış kişiler olması gerekiyor. O süreç nasıl işler onu biz bilmiyoruz. Ama o süreçle alakalı bilgiyi vergi dairesi ve noterlerden öğrenebilirsiniz. Kullanıcı olarak yazdırmak istediğiniz birisi var ise bu torun olabilir, dayı amca olabilir. Onu bildiğim kadarıyla şoför gibi tayin ediyorsunuz aslında. Aracın şoförü gibi tayin ediyorsunuz. Kullanıcı başka kimse yoksa tabii ki. Oradaki resmi prosedürü de vergi dairelerinden ya da noterlerden ya da ikisinden bir aldığınız bilgilerle tamamlayabilirsiniz. Ama normalde dediğim gibi birinci rapor sahibinin birinci dereceden akrabalarından iki kişiyi kullandırabiliyoruz bu aracı. Daha doğrusu taahhütnamenin altına bunların isimlerini yazabiliyoruz. Ortopediklerde biliyorsunuz sadece kendisi kullanabiliyor diye söylemiştik. Ortopedik ise eğer zaten o aracı kendi kullanması için tertibatlandırılıp ona veriliyordu. Yani o normal bir araç kullanamıyor. Ortopedik durumundan, ortopedik engelinden dolayı birkaç tertibat eklenmiş bir araç kullanabilir. İşte o aracı da bu tertibatı ekledik, buyurun diyordu ve o buyurun dediği aracı da sadece o buyurun dedikleri kişi kullanabiliyordu. Bunu biz devamlı söylüyoruz ama tabii bizi ikna etmeye çalışıyor gelen <laughs> misafirlerimiz. Biz ikna oluruz efendim, onunla alakalı sıkıntı yok ama önemli olan resmi kurumların ikna olması. Orada bir ikna durumu zaten söz konusu değil biliyorsunuz, kanun açık ve net orada. Onun da üstüne basmış olalım, onu da anlatmış olalım size. Ve yavaş yavaş da bu ÖTV muafiyetiyle alakalı kısa videomuzun sonuna gelelim. Bilgilendirme amaçları olduğunu tekrar hatırlatalım. İçinde yanlışlıklar, hatalar olabilir. Eğer biz de bunları fark edersek bir düzeltme videosu yaparız. Biz sadece tecrübelerimizi paylaştık. Daha net ve daha kesin, kesin bilgiler almak istiyorsanız dediğim gibi resmi kurumlardan bu bilgileri alabilirsiniz efendim diyorum. Ve yavaş yavaş bu videomuzun da sonuna geliyorum. Her zamanki gibi de diyorum ki videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.